İş olarak tabii bütün esnafları çok etkiledi. Özellikle küçük esnafları çok etkiledi. Ee, tabii büyük esnafları pek etkilemedi. Çünkü benimki büfedir, bakkal yani. Baktığım zaman büyük yerler e, halen devam ediyor. Hatta cumartesi pazar kapalı olmasına rağmen gidiyorum bakıyorum kuyruk oluyor. Bu nasıl bir tedbirse artık. Ya şöyle bir şey olabilirdi mesela. Cumartesi pazar komple ya komple kapat. Yani bizimle dalga geçer gibi yok on ile beş arası çok saçma zaten. Zaten o gün kimse gelmiyor. Hem sokağa çıkma yasağı var. Biz gelip buradan dükkan açıyoruz. Ama bakıyorsun büyük yerler de açık. Ve biz o zaman nasıl iş yapacağız? Başka tedbirler de uygulayabilirlerdi. Mesela nasıl olur? A V M'leri kapatabilirlerdi. Pandemi nereden geliyor? Kalabalık yerden diyorlar. Uzmanların dedikleri öyle. Ama büyük yerlere kapatmıyorlar. Gelip ancak küçük esnaflarla uğraşıyorlar. Ha küçük, şimdi büyük yerlerin devlet bir yardımda bulunuyor diyor. Ama büyük yerlere yapıldı. Büyük patronlara yapıldı. Bize yapılmadı maalesef. Diyorlar biz şunu kestik. İşte e, Bağkurları öteledik. Ya sonuç olarak siz, siz o Bağkurları tekrar geri alacaksınız yani bizden. Elinde sonunda o parayı bizden alacaksınız. Esnafa diyor kredi verdik. Kredi verdiniz de babanızın hayrına vermediniz ki. Faiz olarak verdiniz. Tedbirler aslında yeterli gibi. Yeterli gibi. Çünkü daha fazla yaparsa vatandaş yani hiç iş yapamaz. Ee, şöyle bir şey yapabilirdi. Veya ne bileyim hani madem böyle bir hastalık var, bir şey var. Hani diyebilirdi en azından ne bileyim e, kiralarda devlet yardımcı olacak. Şimdi onda yardımcı olmadı. Şimdi sen hadi biz açıyoruz dükkanımızı. Tamam bizim işimiz yarı yarıya düşmüş olabilir. Ama şimdi farz eden benim aşağıda kafeci var. Adam komple kapattı. dokuz bin lira kira veriyor. Her ay dokuz bin lira cebinden yiyor. E bunun sigortası var, spotajı var, şeyi var. Ha, kira spotajı zaten ben onu zaten hiç anlamış değilim de. Kira ödüyoruz ama e, spotajı kira, e, kiracı veriyor. Dükkan sahibi niye vermiyor onu da anlamış değilim. Kredi verdiler. Kredi faizle verdiler. Ki zaten ben almadım o faizi de. Faiz almıyorum da. Bağkurları öteledik diyor. E, ötelediniz ama iki ay sonra geri alacaksınız. Bu sefer toplu almış al- alacaksınız.
Yani bu bir e, çözüm değil ki. Madem böyle bir hastalık var, o zaman kardeşim üç ay esnaf şey vermesin, Bağkur vermesin. Bu bizim belimizi büküyor. Gerçekten ben kaç aydır kiramı ödeyemedim. Evde varım yoğum ne varsa kaç aydır yemişiz. yedi sekiz aydır bu pandemi çıktığından beri onu yedik. Şu an sıfırı tüketmişiz. Kartlarla dönüyoruz. Ona buna kart çektiriyoruz. Odur yani.
Pandemi kuralları esnafı çok kötü etkiledi. Ee, genelde pandemide faydalanan rantçılar oldu. Mesela bu internet üzeri şirketler, büyük firmalar e, küçük esnafın da kepenk kapatmasına neden oldu. Burada da şeklinde olan firmaları büyüttüler. Küçük esnafı da tamamen yok etme projesi diye düşünüyorum. Yani bu pandemi olayları dünya genelinde de farklı rantlara vesile oldu. Ee, rantçıların bir fırsat vesilesi oldu. Ee, onun için halkımızda da duyarlı olmalarını rica ediyoruz. Esnafa yönelik, küçük esnafa, çünkü yarın öbür gün kendilerine e, yardımcı olabilecek küçük esnafa daha etkili e, ürün almalarını istiyoruz.
Aleykümselam. He? Sıfır mı?
Yani internette de mesela dolandırıcılık olayları da yüksek oranda var.
Şuna bak. Vallahi abi takım satıyorum. İki nokta satıyorum.
Büyük firmaların isimlerini kullanarak. E, bunlar da büyük bir etkidir.
Yapıyorum abi. on iki taksi falan çıkarabiliyorum.
E, yani bazı esnaf kitlelerini mesela bayağı bir etkiledi. Örnek vereyim, küçük çay esnafı, çaycı esnafı nasıl etkilendi? Tamamen adamların işsizliğine neden oldu.
Ahmet abi.
Ama bir bakıyorsun A V M'ler, büyük patronların A V M'leri açık.
Sen ne yapıyorsun? Ben de geliyorum.
Büyük patronların A V M'leri açık ama küçük çaycı kapalı. Yani burada benim esnaf e, komşularımız var mesela. Adamlar e, perişan halde ama büyük A V M'ler, virüsü tamamen potansiyel olan virü, e, büyük A V M'ler açık.
He? Bu aralar
Aslında onların kapalı olması lazım. Veya bugün bakıyorsun P T T banka kuyrukları tamamen etkin şekilde çalışıyor. Orada yüzlerce kişi kuyrukta, bu etki olmuyor. Çaycıda mesela e, dört kişi oturuyor uzakta e, şekilde ona etki yaparak orayı kapatıyorlar. Yani bizim de tabii ki bizi çok etkilemez, beni etkilemez şahsen. Bunu ben kendim e, şöyle söyleyeyim, etkilenmedim. E, ama benim müşteri potansiyelim yüksek. E, mesleğim olduğu için etkilenmedim ama ben şimdi komşum etkilendiği zaman üzülüyorum. E, akrabam etkileniyor, arkadaşlarımız etkileniyor. Yani bana etkisi olmadı, açık söyleyeyim.
Senin yeni yerin nasıl?
Ama özellikle şu A V M olaylarında ve internet üzeri firmalarda neden bir düzenleme yapılmıyor? Yani en mesela basit bir e, çelişki şurada var. A V M nasıl açık olur? Potansiyeli yüksek, virüsü toplama alanı yüksek. A V M kapalı değil. Niye? Büyük patronların. Ama küçük çaycı kapalı. Ya bana ne? Çayımı ben burada yapıyorum. Benim etkileyen bir şey yok. Kendim için konuşmuyorum bunları. Bakın vatandaş için konuşuyorum. Benimle ilgili bir şey yok. Benim şu anda tam tersi işim değil.
Alınan pandemi tedbirleri bizi biraz sosyal hayatta etkiledi. Yani e, biz şehirden uzakta, koronavirüsün olmadığı yerlere gittiğimiz zaman bile yasaklar bizim hafta sonu etkinliklerimizi kısıtladı. Başka türlü bir şey yok yani. Hafta sonu gidemiyoruz sağa sola. Sadece kendi bulunduğumuz bölgede rahatlıkla gezebiliyoruz. Bu yani, bu kadar.
Şimdi normal olarak normal yaşamımızda tabii ki etkiledi. Ama tabii ki e, bu hastalıkla mücadele etme, yani edebilmek için gerekli tedbirleri almak lazım. Bireysel olarak çok sıkıntı çekiyorum ama toplum olarak ihtiyacımız olan şeyler yapıldı. Onun için de devlet e, yetkililerine teşekkür ediyorum. Yani şöyle, e, tabii herkes kendi e, yaşamına göre düşünüyor. İşte şöyle olsaydı diye. Ama e, toplumun çıkarları her şeyin üstünde olduğu için ben şahsen e, üst düzeydeki yöneticiler birçok yerden bilgi aldıkları için bu işin profesyonel yöneticileri olması münasebetiyle e, en doğru kararı aldıklarına inanan bir kişiyim. Ama yine başta da söylediğim gibi bireysel olarak ben şahsen e, mağdur duruma düşmüş durumdayım, düştüm. Ama tabii toplumumuz için herkes üstüne düşeni yapması lazım. Bu bizim asıl görevimiz olması lazım. Ve bütün toplumun da kayıtsız şartsız olarak bu e, pandemiyle ilgili olan bu problemin ortadan kalkması için yardımcı olması gerekiyor. Ya böyle bir program yaptığınız için de sizlere teşekkür ediyorum.
Eee, nasıl etkiledi? Fena etkiledi. Yani, eee, biz esnafız. Eee, esnafın tamamen işlerini düşürdü yani. Eee, ondan sonra ge- genel yaşam standartları düştü. Eee, yani etkilendik. Herkes etkilendi. Eee, ekonomik olarak etkisi oldu ağırlıklı olarak. Yani e, biz mesela e, bizim işimiz atıyorum yüzde yüz kapasiteden yüzde kırka yüzde otuza düştü. E, ne gibi çözüm üretilebilir? E, şu anda eh, yani devletin aldığı kararlar e, şey yapılması lazım. E, biraz bilmiyorum da yani esnafın e, kollanması lazım. Şu anda esnafın durumu e, sıkıntılı. Yani en çok bu şey esnafı etkiledi. İşverenleri, büyük işverenleri etkilemedi. İşverenler destek alıyor. Devletin devletin e, şeyinden faydalananlar büyük işverenler oldu. Ve bu halka yansımıyor. Anladınız mı? Esnafa hiç yansımıyor ve bununla ilgili devlet hiçbir şey yapmıyor. Şu andaki mesela ilk pandemi döneminde bu kapanışlarda filan biraz bir destek vermişti ama şu anda hiçbir desteği olmadığı için esnaf e, yoğun olarak e, bu şeyden e, etkileniyor ve bu ekonomiye çok büyük bir zararı var yani. Bununla ilgili devletin alacağı kararlar Ne olur bilmiyoruz yani ama şu andaki durum iyi değil yani. Ve bu ne kadar süreceği belli değil, buna dayanma gücü de yok. Bir şeyler değişiyor zaten, dünyada bir şeyler değişiyor. Esnaf sanki aradan kaldırılıyor gibi bir şey var. Ee, izlenim var. Ee, bu, bu pandemiyle birlikte e, ne olur, ne kadar daha sürer, pandemi ne kadar sürer, buna ne kadar dayanabilir? Yani insanların dayanacağını, yani esnafın dayanacağını çok tahmin etmiyorum yani. Ya bunlar yarın öbür gün hepsi kapanış verecekler yani. Biz de esnafız yani. Esnaf olduğumuz için neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz ve yoğun olarak etkileniyoruz yani bundan.
Hafta sonları zaten kuaförün en yoğun olduğu günlerden birisi yani. O yüzden bence çok yanlış bir karar. Bu halkımız açısından olsun, yani nasıl desem esnaf açısından olsun yani çok kötü bir karar almış bence. Benim açımdan yani öyle bir şey. Çözüm önerim yani hafta sonu kapatılmasının nedeni ne yani bunu açıklamaları lazım bence. Yani bir açıklama yapmaları lazım. Yani hafta sonu saçma olmuş yani kapanması. Mesela hafta içi herhangi bir günü seçebilirlerdi. Hafta sonları çünkü zarar oluyor. Tedbirler eğer hazinede herhangi böyle ek bir para falan varsa komple kısıtlama falan getirsinler. Hazinede ek bir para falan varsa o da.